Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Bir Muharrem ayına daha geldik. Muharrem deyince aklımıza Kerbela gelmekte. İmam Hüseyin gelmekte. Hazreti Zeynep gelmekte. O susuz yavrular aklımıza gelmekte. O yavruların, İmam Hüseyin'in susuz bir şekilde, Peygamber Ehli Beyt'inin susuz bir şekilde şehit edilişleri aklımıza gelmekte. Kerbela'yı anlamak için, Kerbela'yı idrak etmek için İmam Hüseyin'in bu yolculukta söylemiş olduğu sözleri incelememiz gerekir. Onlara bakmamız gerekir. İmam Hüseyin Medine'de yaşıyordu ve Medine'den çıkmasıyla Kerbela'ya ulaşması yaklaşık 6 ay sürmüştür. Hicretin 60. yılında Recep ayının 28'inde gece yarısı İmam Hüseyin Medine'den yola çıkmıştır. Ve bu yolculuğu, yani Kerbela'ya ulaşana kadar, Muharrem ayının 10'una gelene kadar yaklaşık 6 aylık bir süre geçmiştir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ali İmran suresi 13. ayet. Kad kâne lekum ayetun fî fi'eteyn iltekata fi'etun tuqatilu fî sebilillah ve uhra kafiratun. Karşı karşıya gelen iki grup arasında o sizler için ibretler vardır. Yani karşı karşıya gelmiş savaş için karşı karşıya gelen iki grup arasındaki geçen olaylarda sizler için ibretler vardır. Bir taraf Allah yolunda Allah rızası için çarpışmakta ve diğer taraf ise kafir idi. Yani Allah-u Teala'nın bu ayetine binaen bizim Kerbela'yı incelememiz gerekir. Karşı karşıya gelen bu iki grubun durumunu incelememiz gerekir, araştırmamız gerekir. Dolayısıyla şu söz Kur'an-ı Kerim'in bu ayetinin tersinedir. Ne diyorlar? Diyorlar ki ya bu olaylar geçmişte kalmış. Peygamber Efendimiz'den sonra olan olaylar, Sıffin Savaşı, Cemel Savaşı, Nehrivan Savaşı, Kerbela olayı, bunlar geçmişte kalmış. Bunları daha günümüze taşımayalım, üzerine kapatalım. Gündeme getirmeyelim. Bu söz tamamen Allah, bu Kur'an-ı Kerim'in bu ayetinin tersinedir. Çünkü Allah-u Teala buyuruyor, karşı karşıya gelen iki grupta onlar arasında geçen olaylarda sizler için ibretler vardır. Araştırın, o olayları değerlendirin ve ibret alın, ders çıkartın. Bu Allah'ın emridir bu ayet gereği, yani bizlerin bu olayları incelememiz gerekir, araştırmamız gerekir. Ve İmam Hüseyin Allah yolunda çarpışan gruptaydı. Grubu temsil etmekteydi.
Yezid ise kafirdi. Kafir toplumunu temsil etmekteydi. İmam Hüseyin canını Allah'ın kullarını cehaletten, cahillikten, sapkınlıktan kurtarmak için feda etti. Erbain ziyaretinde okumaktayız. Allah'a şöyle yalvarmaktayız, yakarmaktayız. Allah'ım ve bedelu muhcetehu fike liyestenqiza ibadeke minel cehaleti ve hayretil zalale. Ey Allah'ım, İmam Hüseyin senin kullarını cahillikten kurtarmak için, cehaletten kurtarmak için, onları sapkınlıktan, yanlış yoldan kurtarmak için kanını senin yolunda dökmüştür. Kanını senin yolunda feda etmiştir. Bu doğrultuda bizler de İmam Hüseyin'in o hedefini anlamamız için, idrak etmemiz için Medine'den çıktıktan sonra Kerbela'ya kadar olan o sözlerine kısaca değineceğiz. İlk sözünü Medine'de buyuruyor İmam Hüseyin Aleyhisselam. Yezid başa geçtiğinde, yani Muaviye Hicri 60 yılında öldü ve başa Yezid geçti. Ve Yezid başa geçer geçmez bütün şehirlerdeki valilere mektup gönderdi. Dedi ki herkesten bana biat alacaksınız. Herkes dedi ki herkesten Yezid için biat alınacak. Ve Medine valisine de gönderdi. O sırada Medine valisi Velid bin Utbe'ydi. Ve İmam Hüseyin de Ehli Beytiyle beraber, ailesiyle beraber Medine'de yaşamaktaydı. Ve Medine valisine ayrıyetten özel bir mektup daha gönderdi Yezid. Dedi ki ey Velid, özellikle şu üç kişiden benim için biat alacaksın. Kim onlar? Ali'nin oğlu Hüseyin 1, Abdullah bin Ömer 2, Abdullah bin Zübeyir 3. Özellikle bu üç kişiden benim için biat alacaksın ve hiçbir şekilde gevşeklik göstermeyeceksin, hiçbir şekilde tolerans göstermeyeceksin. Kesinlikle benim için biat alacaksın. Medine valisi Velid şaşırdı. Ne yapacağını bilemedi. Çünkü biliyordu ki İmam Hüseyin biat etmeyecek. Mervan bin Hakem'i çağırdı. İstişare ettiler. Mervan dedi ki git İmam Hüseyin'i çağırttır. Yanına gelsin. Ama haber verme. Olay söyleme. Haber verdiler. İmam Hüseyin dediler ki seni Medine valisi yanına çağırıyor. Velid yanına çağırıyor. Anladı. Dedi ki bu işte bir iş var. Adamların yanına alarak valinin yanına, Medine valisinin yanına gitti. Adamlar dışarıda bekledi. İmam Hüseyin'in kendisi tek başına içeri girdi.
Velid olayı anlattı. Muaviye'nin öldüğünü ve Yezid'in başa geçtiğini ve İmam Hüseyin'in de biat etmesi gerektiğini orada ona ifade etti. Bunu söyleyince İmam Hüseyin şöyle buyurdu. Eyyuhel emir, ey Velid, inna ehlu beytün nübüvve. Bizler kimleriz biliyor musun? Biz peygamberin ehli beytiyiz. Ve ma'dunur risale. Bizler risalet madenleriyiz. Ve muhteleful melaike ve mahbutur rahme. Bizler meleklerin inip gittiği, Allah'ın rahmetinin indiği kimseleriz. Ve bina fetehallahu ve bina yahtim. Allah-u Teala her şeyi bizimle başlatır ve bizimle sonlandırır. Biz böyle birisiyiz. Ey Velid, bizler peygamberin ehli beytiyiz. Biz öyle bir evde yetiştik ki o evde melekler inmekteydi. Cebrail o eve inmekteydi. Peygambere vahiy getirmekteydi. Biz böylesi bir ortamda yetiştik. Vahiyinin indiği bir ortamda biz evde yetiştik. Ve o eve rahmet inmekteydi. Ve bizler peygamberin ehli beytiyiz. Biz böyleyiz. Ama Yezid nasıl birisi? Bakın İmam Hüseyin burada kendisini tanıttı, kendisini ifade etti. Ve ikinci noktada Yezid'i tanıtıyor. Yezid nasıl birisiydi? Yezid, amma Yezid ve Yezidu raculun şaribul hamr. Yezid şarap içen, sarhoş gezen, ayyaş gezen birisidir. Ve katilun nefsil muhtereme. Masum insanları katleden, insanları öldüren, günahsız insanları öldüren birisidir. Ve mu'linun bil fısk. Alenen günah işleyen, alenen fıskı fucur yapan birisidir. Ve misli la yubayi'u misle. Ve benim gibi birisi, ben ki böylesi bir peygamberin ehli beytiyim, böylesi meleklerin ve rahmetin içinde büyümüş, yetişmiş bir insanım. Benim gibi birisi böylesine Yezid gibi birisine biat etmeyecektir. Etmez. Ve diyor siz bunu daha sonrasında anlayacaksınız neyin ne olduğunu. Yezid'le ilgili bir olay daha anlatılmakta. Kerbela olayından sonra, Kerbela olayından 2-3 yıl sonrasında Medine halkından bir grup, bir heyet oluşturuluyor ve Yezid'in sarayına gidiyorlar, Şam'a gidiyorlar ki bir bakalım Yezid nasıl birisi. Ve bu heyet gidiyor Yezid'in sarayında bir ay kalıyorlar. Yezid onları bir ay ağırlıyor. Her şeyi görüyorlar. Her şeyi çok iyi orada anlıyorlar. Bu heyet Medine'ye geri geldiklerinde halkı etraflarına toplayarak onlara şöyle söylüyorlar. Ey Medine halkı! Biz öyle bir şahsın yanından geliyoruz ki ayyaş, alemci, sürekli meclislerini dansöz oynatan, köpeklerle maymunlarla oynayan birisi. Biz böyle birisinin yanından geliyoruz. Geceleri ise hırsızlarla, haydutlarla birlikte oturup kalkan.
Biz sizleri şahit tutuyoruz ki şu andan itibaren Yezid'i halife olarak kabul etmiyoruz. Olayın farkına varıyorlar ama daha sonrasında. Ve ondan sonra Medine halkı ayaklanıyor ama Yezid'in ordusu daha güçlü olduğu için bu ayaklanmayı bastırıyor ve onları orada Harre olayı gündeme geliyor. Ve Velid orada İmam Hüseyin'e bu şekilde müdahale ediyor, söylüyor. İmam Hüseyin bu cevabı verdikten sonra Mervan bin Hakem Velid'i sıkıştırıyor. Diyor ki Hüseyin'den burada biat al. Eğer Hüseyin buradan çıkarsa daha iş bitmiştir. Daha ondan biat alamayız. Buradan çıkmadan ondan diyor biat alacaksın. Ve bunu duyunca İmam Hüseyin Velid'e dönerek şöyle sesleniyor, şöyle buyuruyor. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Ve alel İslam esselam izâ buliyetil ummetu bira'in misle Yezid. Eğer Yezid gibi birisi bu ümmetin başına geçmişse, eğer Yezid gibi birisi halife olmuşsa İslam'a elveda demek gerekir. İslam'ın Fatiha'sını okumak gerekir. Bu İslam artık ölmüş demektir. Ve daha sonrasında şöyle buyurdu İmam Hüseyin. Ben ceddim Resulullah'tan şöyle duydum. Peygamberin şöyle buyurduğunu duydum. El hilafetu muharrametun ala ali Ebi Sufyan. Halif peygamber buyuruyor. İmam Hüseyin orada buyuruyor onlara. Diyor ki peygamber şöyle buyurdu. Halifelik Ali Süfyan, Ebu Sufyan soyuna haramdır. Ebu Sufyan soyuna yasaktır. Sakın ha sakın Ebu Sufyan soyundan birisi benim yerime geçmesin, benim minberime oturmasın. فَاِذَا رَأَيْتُمْ مُعَاوِيَةَ عَلَى مِنْبَرِ فَاقْبَرُوا بَطْنَهُ. Bunu Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Diyor eğer benden sonra Muaviye'yi benim minberimde görürseniz onun karnını yarın, öldürün onu. Öldürün onu. İmam Hüseyin orada bunu onlara ifade ediyor. Diyor Ebu Sufyan soyuna diyor bu yol, bu halifelik haramdır, yasaktır. Sakın ha sakın onları başa getirmeyin. Eğer Muaviye'yi benim minberimde görürseniz onun karnını yarın öldürün. Ve daha sonra İmam Hüseyin şöyle buyurdu. Dedi ki وَقَدْ رَآهُ اَهْلُ الْمَد۪ينَ وَقَدْ رَآهُ اَهْلُ الْمَد۪ينَ عَلَى الْمِنْبَرِ فَلَمْ يَقْبَرُوا. Ama diyor Medine ehli, Medine halkı Muaviye'yi peygamberin minberinde gördüler ama onun karnını yarmadılar, onu öldürmediler. Öldürmedikleri için فَابْتَلَاهُمُ اللّٰهُ بِيَزِيدَ الْفَاسِقِ. Allahu Teala onların başına daha beterini getirdi. Yezid gibi fasık birisini, alçak birisini, zalim birisini onların başına getirdi. Eğer zamanında Muaviye'nin engel olsalardı Yezid onların başına geçmeyecekti.
Buraya kadar İMAM HÜSEYİN'İN Velid bin Utbe'nin Medine valisinin sarayındaki söylemiş olduğu sözlere değindik. İnşallah bir sonraki videoda diğer sözlerine değineceğiz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.